Gıdalar kadar gıdalarla temas eden malzemelerin de kalitesi çok önemlidir. Burada bir örnek vermeye çalışacağım. Alüminyum folyolarla tost makinelerinde tostlar yapılabiliyor. Bazen bunlar yemekler sıcak kalsın diye alüminyumla sarılıyor. Bazen fırında bunlarla tavuklar veya diğer şeyler pişiriliyor. İşte en büyük tehlike burada. Neden biliyor musunuz? Bu alüminyum sıcağı görünce gıdaya temas eder ve bu madde insan vücuduna geçer. Peki bu geçince ne yapar biliyor musunuz? En çok beyni etkiler. Dolayısıyla önceleri böyle koordinasyon bozukluğu, çocuklarda öğrenme bozuklukları, ileri dönemlerde ise Alzheimer'e kadar götürür. Bunun dışında böbrekte, karaciğerde, diğer organlarda da ağır hasarlar yapar. Lütfen alüminyum folyoları, alüminyumla temas eden gıdalara dikkat edelim. Mümkün olduğunca kullanmayalım. Kullanacaksak bunlara uygun şekilde, örneğin bunları ısıtmadan nadiren de olsa kullanabiliriz. Terlemeyi önlemek için koltuk altlarına kullandığımız birçok malzemelerin içinde de alüminyum vardır. Lütfen alüminyum kullanırken dikkat edelim. Ağır hasarlara yol açmayalım.